Zaten tam araya girerek onu da sorayım, analizinizi ekleyin lütfen. İki ayrı komplo teorisi gündeme sokulmuştu ya da girmişti ya da bunu komplo teorisi değil de e, meseleyi anlama e, gayreti olarak da görmek mümkün. Çünkü sonuçta biz sosyal bilimciler, gazeteciler, siz araştırmacılar ne olmakta oluyor bunu anlamaya çalışıyoruz. Başak Demirtaş'ın e, adaylık açıklaması çok ani ve sürpriz bir şekilde demin de gündeminde yokken adaylık açıklaması böyle aniden gündeme bomba gibi düşünce iki ayrı senaryo konuşuldu. Biri denildi ki aa DEM Parti tamam oldu bu iş, e, şeyle anlaştı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la anlaştı. E çünkü zaten kabineye bakın, kabine hani e, yani şöyle söyleyeyim, öyle bir kabine yaptı ki Sayın Cumhurbaşkanı seçimlerden sonra e, DEM Parti'den bir arkadaşım şöyle yorumlamıştı kabineyi. DEM Parti iktidarda olsa anca bu kadar Kürt bakan olurdu kabinede. Yani Cevdet Yılmaz'ından e, Mehmet Şimşek'ine, e, e, Hakan Fidan'ından e, Fahrettin Koca'sına acayip bir kabine var karşımızda malum. Dolayısıyla bu kabineye de bakarak denildi ki ya bu proje çoktan hayata geçmişti. DEM Parti muhalefete, muhalefete değil ama geçmişte kendisine bir çözüm süreci seçeneği sunan AK Parti'ye ve Erdoğan'a güveniyor. Dolayısıyla e, onlarla bir işbirliği içinde olur. E, Demirtaş da sıkıldı. E, işte efendim Başak Hanım'ın artık e, altı yıldır bu tecrit, işte bu e, cezaevindeki tecritten kastım tabii ki Öcalan değil, Demirtaş'ı kastediyorum. E, yani e, cezaevindeki bu esir hali bitsin artık, e, bitsin artık belki de, e, bitsin artık belki de e, demek istemiştir. E, böyle bir senaryo konu kuruldu. E, ikinci senaryo da şuydu. Ya aslında başından itibaren İmamoğlu'na kazandırmak istiyorlar ama C H P'yi DEM e, tırnak içinde yükünden, demin sizin tariflediğiniz yani merkez sağ seçmenin e, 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 nasıl diyeyim manipülasyonuna çok kolay bir zemin hazırlayan. Çünkü Erdoğan diyecek ki vay Kandil diyecek, oradan diyecek bunlar terörist falan. E, biliyoruz, yaşadık bunları ve yaşıyoruz. Yani dolayısıyla başından beri aslında senaryo buydu. İmamoğlu ve ekibinin de stratejistlerinin de bilgisi vardı. Arada böyle bir karmaşa oldu. Şimdi DEM tırnak içinde daha zayıf e, ama seçmen tabanını da hani biz de bir aday çıkarttık canım diyecek bir aday çıkartacak. E, ve arkasından da Ekrem İmamoğlu'na zaten kazandırmayı düşünüyorlardı, kazandıracaklar. Ne diyorsun Ertan, hangisi? Ya da hiçbiri. Üçüncü seçenekte hiçbiri.
Şöyle aslında e, ayrı ayrı izninizle şey yapayım, e, tek tek ele alayım.
Tabii.
Şimdi bence bu süreçte, geride bırakılan süreçte e, en büyük haksızlık yine Demirtaş ailesine yapıldı. E, şu nedenle bir müzakere üzerinden E, Selahattin Bey'in dışarı çıkarılmasına dair bir okuma yapıldı. Çok açık, kişisel görüşümdür elbette ki bu. E, bana göre e, Demirtaş bu pazarlığı yapmak isteseydi e, çoktan bu pazarlığı yapmıştı. Bu tür seçim gibi bir şeye, e, ara döneme gerek yoktu. Genel seçime giderken de yapabilirdi. Daha öncesinde de yapabilirdi. Yapmadı. Onun yerine e, bugün mahkemedeki savunmalarını dinleyenler e, iktidarla uzlaşmak yerine e, karşısına çıktığı mahkemeleri yargılamayı tercih ettiğini e, göreceklerdir e, bir tarafıyla. Dolayısıyla ben burada bir haksızlık e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Demirtaş bence bu düzeyde müzakereye açık olsaydı belki en baştan hapse de girmeyebilirdi e, bir yanıyla. E, ama bir diğer seçenek, e, DEM Partisi böyle bir müzakere yürütebilir mi? Bence son derece olası. Çünkü Kürt hareketi e, siyaset tarzı itibariyle geçmişte de bugünde de e, tüm yapılarla her zaman müzakereye açık. Yani her zaman anlaşacağına dair bir garanti yok. Ama müzakere söz konusu olduğunda gerek kendi içinde gerekse dış paydaşlarıyla her zaman müzakere yapabilen bir parti. DEM Partisi iktidarla bir müzakere yürütür mü diye sorsanız yanıtım kesinlikle evet, yürütebilir. Belli bir uzlaşılar sağlayabilir miydi? Elbette ki olasılık olarak bu da vardı. E, bana göre. E, orada bir müzakere olmuş mudur? Kulislere göre de e, olduğu söyleniyor. En azından e, çok ciddi radikal bir e, yalanlama durumu söz konusu değil. Aday çıkarma meselesine gelince de şöyle. E, elbette ki bu tür e, kaotik anlarda, bu tür belirsizliğin yüksek olduğu anlarda e, biraz daha komplo teorileri daha fazla alan buluyor, meşru bir zemin buluyor. Fakat bence e, burada bir e, uzlaşma olduğunu e, hiçbir şekilde e, olduğunu düşünmüyorum. Burada durum şu bana göre. Genel seçime giderken oluşan atmosferi hala çok iyi tahlil edemediğimizi düşünüyorum. Genel seçime giderken muhalefet elindeki bütün barutları attı. Ve savaşın sonunda, yani e, tabirim yanlış anlaşılmasın yani. E, çünkü iki tarafta var gücüyle yüklendi. Seçimin sonunda da kaybettiği için de e, büyük yıkımlarla karşı karşıya kaldı. E, bu büyük yıkımlarından biri de Kürt hareketinin e, muhalefete verdiği destek ve süreç içerisinde Kürt hareketine karşı takınılan tutum. Bakın istatistiklerde izine rastlayamadığımız, isim de vereyim, Gelecek Partisi gibi diğer küçük partilerin bu müzakere sürecinde genel seçime giderken her talebi olumlu karşılandı. Her makam, her görev için müzakereler yürütüldü, anlaşmalar sağlandı. Ama o sürece giderken muhalefet Başta aday olmak üzere sıklıkla dönerek e, Kürt hareketine siz hiçbir şey isteyemezsiniz diye e, açıklamalarda bulundu. Ve sonra anlaşıldı ki ikinci seçime giderken de Zafer Partisi gibi bir partiyle e, bir protokol yapılmış ve kayyumların devam edeceği sözü verilmiş. Şimdi Kürt hareketi için bunlar son derece e, yönetilmesi zor sonuçlar. Çünkü tabanı da bir yere, bir yerden sonra e, bir kere daha korku eşiğini aşıyor. Şu açıdan aşıyor. Bugün e, seçmiş olduğu belediye başkanlarının yerine kayyumlar var. Bunu atayan M H P A K P ittifakı ve eklenen yeni radikal e, ortaklarıyla bir konsensüs. Peki iktidar değiştiğinde ne olacak sorusunda kayyumların devam etmesi konusunda bir uzlaşıyla karşı karşıya kalıyor. Şimdi dolayısıyla tabanda da şöyle bir baskı var. Peki Cumhuriyet Halk Partisi ile bir araya geldiniz, e, destek de verdirdiniz. Sonucu ne oldu? Sonucu gene kayyuma bağlandı. Şimdi haliyle bence tabanda da bir aday çıkarma e, baskısı söz konusu. DEM yetkililerinin yönetmekte zorlandığı alanlardan bir tanesi de bu. E, bir anlamda
Kandil gerçeği yok mu peki? Bir kandil etkisinden söz ediliyor. Geçmişte iktidarın çok sık kullandığı bir kandil yapısı var malum. Çıktılar, işte mektuplar okuttular, T R T ekranlarında mesaj verdiler. Hatırla, o son seçimler döneminde oyunu yine Selahattin Demirtaş bozmuştu cezaevinden. Yani onun yayınladığı mesaj olmasa, e, Öcalan'ın mektubu çok e, acayip bir olaydı yani. Hani bunu da bunu da yaşadık.
Kandil, Kandil hattının iki somut e, örneği var. Bir tanesi ifade ettiğiniz gibi.
Ya kandil derken neyi kastettiğimizi de ben kendi adıma açıkça ifade edeyim.
Çok açık, çok açık.
Yani korkunç bir terör örgütünü kastediyoruz arkadaşlar. Hiç tartışmaya açık bir konu yok yani burada.
Evet, evet.
Kimse kusura bakmasın. P K K terör örgütünü kastediyoruz yani.
Evet.
Evet.
E, P K K terör örgütü, onun e, başı olan e, Abdullah Öcalan vesaire. Bunların son dönemki tutumlarına baktığında, baktığımızda e, sürekli olarak dolaylı yoldan e, iktidarı rahatlatan, muhalefeti ise zor durumda bırakan e, açıklamaları e, tercih ediyorlar. Daha doğrusu iktidardan yana muhalefetin karşısında hamleler yapmaya e, çalışıyorlar. Bu dönemde e, yani e, şunu e, yapmaları bir e, olasıydı ama şu an için en azından yok. Çünkü bir e, yeniden bir muhalefete destek açıklaması gibi yaparmış gibi bir manipülasyona girebilirdi e, açıkçası. Şu ana kadar girmiş değil. Belki belki sonraki süreçte bu kartı kullanmayı tercih edeceklerdir. E, çünkü e, onlar da iyi biliyor ki kimi desteklerlerse milliyetçi blok e, onun karşısına diziliyor. Dolayısıyla bu çok açık bir manipülasyon e, aracı. Genel seçime giderken bu manipülasyon yapıldı. Yapanın da yanına kaldı e, işin doğrusu. O yüzden yerel seçime giderken de muhalefetin fikri olarak hazırlık yapması gereken şeylerden biri de e, aynı genel seçime giderken yapıldığı gibi bir kara propaganda yapılması e, ve bunun yaratacağı olası etkiler. Çünkü iktidarın Böyle bir etik sınırı yok e, açıkçası. E, bunu genel seçimler bir kere daha gösterdi. E, ve yaptığı da yanına kalıp kamuoyunda herhangi bir sorgulamaya tabi olmadığı için bir yenisini yapmasının önünde herhangi bir engel yok. E, haliyle biraz da kamu yoklamalarına bağlı, bağlı kalarak muhtemelen sona yaklaşırken e, bu tür başka bir kara propaganda aygıtıyla muhalefet karşı karşıya kalabilir.
Peki şimdi bu e, DEM Parti ve DEM Parti'nin kararları bence daha suyun altından e, yani işte köprünün altından bayağı sular akabilir. DEM'in içindeki farklı kanatlar bir anda farklı mesajlar vermeye başlayabilir. Ve her iki adayın da hem Murat Kurum'un hem Ekrem İmamoğlu'nun özellikle İstanbul özelinde bu süreci e, çok akıllıca e, yönetmesi gerekebilir. Buradaki diğer oyuncu da